Yapıyorsun orada?
Nakış işleyim ha.
Ne nakışı kızım sınıfın ortasında?
2 gündür ders boştu. Ben de dürtüneyim diye getireyim öyle.
İyi bir şey.
Ama şu an ders boş değil farkındaysan.
He, ama bu pazar ablamın çeyizi giydi. Benim bu çeyizi yetiştirmem gerek.
Niye?
Olmaz öyle. Antep'te çeyize yeğen önem verirler. Öyle çeyizin az olursa söz hani giydi. Ne gerek var hani?
Hani?
Laf ediler yana.
Ne diyorlar mesela?
Şimdi çeyizin az olur ki derler ki. Gel anam gel herhalde kendi işlemeyi bilmeyi hepsini hazır almış derler. Sonra duruy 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 bir abo bir bardak götü bile işlememiş derler. Öyle laf söz ediyorlar yani. Ne gerek var?
Haklı avratlar.
Antep karası çağırıyorlar Sofi.
He.
Onun için bebeklikten başlanır kızların çeyizini dizimi öğretmenim.
Hatta benim çeyizim hazır, bes bir oğlan eksik.
Oğlan mı eksik?
Seni kim neylesin daha sıkı suçlar?
Kurban ol sen bana.
Tamiri iyi dedin sen.
Sıfata bak hele.